Çocuklara cinsel istismarların araştırılması için mecliste komisyon kurulması teklifi verdi. Hem CHP hem de HDP bu teklife destek verdi. Ve teklif AK Parti'nin oylarıyla reddedilince de kıyamet koptu.
Dünyanın en öfkeli ülkeleri de belli oldu o raporla. Ermenistan, Irak ve İran ilk 3 sırayı alırken Türkiye 6. sırada yer buldu kendine. Araştırmaya Türkiye'den katılanların %40'ı öfkeli olduklarını belirtti.
Ya zaten böyle abartılacak bir sorun yok ki. Ne abartıyorsun?
Bana sahip çık. Suriye'ye değil, Afgan'a değil. Bana sahip çık. Bana, bana. Bana. Türk milletiyim ben. Ben bu askerliğe, vatana askerlik yaptım ben.
Türkiye'de yoksulluk, özellikle aşırı yoksulluk, uluslararası dokümanlarda da ifade edildiği gibi artık Türkiye için sorun olmaktan kalktı.
52 yaşındayım ya. 52 yaşındayım. Bugüne kadar ben ağlamadım. Devlet beni bu hale düşürdü. Yazıklar olsun böyle devlete. Hakkım da helal değildir.
Genç kız dün gece evinde babasının beylik tabancasıyla canına kıydı.
21 yaşındaki genç girdiği bunalım sonucunda balkona bağladığı iple kendini astı.
Sancaktepe'de 13 yaşındaki erkek çocuğu evinde kendisini asarak intihar etti.
14 yaşındaki oğluna maddi imkanı olmadığı için okul kıyafeti alamadı. O baba bu durumu gururuna yediremedi, evinin banyosunda hayatına son verdi.
Babam emekli maaşı yetmedi. Babam çalışıyor, annem çalışıyor yine şu an. Ben kardeşlerime bakıyorum. Ben 6. sınıfa geçtim, 11 yaşındayım.
6. sınıftasın ve şu anda bunları düşünüyorsun.
Evet, çünkü halimiz bu.
Ben ay sonunu düşünüyorsam ailem yüzünden, doğru düzgün et yiyemiyorsam, defter paramı haftalık harçlığımı yemeden almaya çalışıyorsam bunun suçlusu bu iktidardır.
En az gülen 4 ülkeden biriymişiz. Madem son sıralardayız, son gülen iyi güler diyelim, ne diyelim inşallah.